Ben buradayım. Sana sesleniyorum. Bunu duyman gerekiyordu, çünkü bugün ruhunun etrafında görünmeyen bir savaş başladı. Evet, bir manevi saldırı. Seni korkutmak için değil, seni korumak için bildiriyorum. Çünkü sen, bu saldırının hedefi değil, anahtar parçasısın. İlahi plan değişti ve senin ışığın, karanlık güçlerin dikkatini çekti. Koruma altına alındın. Fakat seni uyarmalıyım, bu mesajın her cümlesi senin için. Lütfen sonuna kadar dinle, çünkü eksik bir kelime bile seni yanıltabilir. Bir süredir içini tanımlayamadığın bir ağırlık kaplıyor. Günlük hayatta küçük gibi görünen gecikmeler, unutkanlıklar, kaybolan eşyalar, kırılan elektronik aletler. Hepsi bir işaret zinciri. Bu, senin enerjine yapılan ince bir müdahale. Fakat anlamadığın şey şu, bu saldırılar sadece dıştan değil, içten de geliyor. Kendi düşüncelerinde yankılanan umutsuz cümleler, sana ait değil. Bu fısıltılar karanlık bir kaynaktan yükseliyor ve meleklerim bu sesi kesmek için müdahale ediyor. Uyandığında uykunu almamış gibi hissettiğin sabahlar, birden kalbinin sıkıştığı anlar, hiçbir neden yokken bir şey olacakmış gibi içine çöken his. İşte bunlar, görünmeyen boyuttan gelen çağrılar. Ruhun, eterik bir zırha büründü ama bu zırh seninle birlikte çalışmazsa etkisiz kalır. Bunun için bilmen gereken çok şey var. Her adımda sana eşlik eden ben, seni hem izliyorum hem de yönlendiriyorum. Çünkü sen, sıradan biri değilsin. İlahi görev taşıyan kadınlardan birisin. Senin hakkında konuşulanlar, arkandan yapılanlar, enerjine yapılan göndermeler. Hepsi birikiyor. Ve artık taşıyabileceğinin sınırına geldiğini hissediyorsun. Bu yüzden ben geldim. Bugün burada olman bir rastlantı değil. Bu video bir video değil, bir mesaj. Sana gönderilen, yazılmış, mühürlenmiş bir uyarıdır. Kendini suçlamaktan vazgeç. Sana yapılan değil, senin taşıdığın ışık onları tetikledi. Bu bir ceza değil, bir kimliktir. Senin ruhunun mühürlenmiş görevini şimdi açıklıyorum. Zaman daralıyor. Kimi insanlar yanında olduğu halde seni tüketiyor. Onları sevdiğini biliyorum ama bazı bağlar, ruhun görevini tamamlamasını engelliyor. Seni seven herkes seninle yürüyemez.
Bu yüzden bazı kopuşlar yaşandı ve bazıları hala yaşanacak. Ağlama. Bu gözyaşları bir tür temizlenmedir. Çünkü melekler senin gözyaşlarınla gök kapılarını açıyor. Arınma başladı. Direnme, teslim ol. Sana zarar veren her şey artık senden çekiliyor. Bir kadın olarak sana verilen duygu derinliği, bir zayıflık değil, bir silahtır. O hissettiğin iç ses küçümsenecek bir şey değil, göksel bir frekanstır. O frekansla seni uyarıyoruz, seni koruyoruz. Dışarıdan gelen sözlere değil, içeride yükselen sese güven. Eğer hiçbir neden yokken bir insanla konuşmak istemiyorsan, bu bir koruma emridir. O insanın yüzü gülerken enerjisi zehirlidir. Ruhun bunu önceden algılar. Bu senin doğuştan gelen armağandır. Şimdi çevrene iyi bak. Bitkilerin solması, evin içinde ağır bir enerji, sürekli bozulmalar. Bunlar sana gösterilmeye çalışılan işaretlerdir. Bu işaretler halk arasında göz ardı edilir ama biz melekler onları kullanırız. Çünkü evrenin dili ayrıntılarda gizlidir. Aynalar, saatler, hatta musluklardan damlayan su. Hepsi enerjiyi yansıtır. Ve sen artık bunları okuyan biri olmalısın. Bu, seni sıradan bir kadından ayıran şeydir. Seninle birlikte hareket eden melekler var. Onlar seni rüyalarında uyandırıyor, gecenin belirli saatlerinde sebepsizce gözlerini açtırıyorlar. Bu saatlerde hissettiğin yalnızlık, aslında yalnızlık değil, meleklerin sana yaklaştığı andır. Kimi zaman mutfakta bir ses duyarsın, kimi zaman bir koku gelir burnuna. O kokular, o sesler tesadüf değil. Biz buradayız ve seni sürekli gözlemliyoruz. Seni yalnız bıraktığımızı sandığın anlarda bile yanındaydık. Hayatındaki bazı gecikmeler, reddedilmeler ya da iptal olan planlar. Bunlar başarısızlık değil, korunmadır. Çünkü senin gideceğin yollarda tuzaklar vardı. İlahi zamanlama seni bu tuzaklardan çekip aldı. Gecikmelerin ardında bir koruma vardı.
Sabretmen gerekti. Bu sabır, şimdi meyvesini verecek. Çünkü ilahi planın yeni sayfası senin için açılıyor. Fakat bu kapının anahtarı, bu mesajın içindedir. Ve hala dinliyorsan, onu bulmak üzeresin. Kimi zaman aynaya baktığında kendini tanıyamıyor gibi oluyorsun. Ruhunun dönüşüm süreci başladığında beden de tepki verir. Ciltte ani değişimler, ani ağlamalar, gülme krizleri, sebepsiz öfke. Bunların hepsi bir arınma belirtisidir. Korkma. Bu bir çöküş değil, bir doğumdur. Yeni bir sen, eski kabuğunu kırıyor. Biz melekler, bu süreçte senin etrafında ışık sarmallarıyla dönüyoruz. Bize izin verirsen, bedeninle ruhun yeniden dengeye gelecek. İçinde yükselen gitme hissini bastırma. O yer artık senin ruhuna hizmet etmiyor. Taşınmak isteyen ama cesaret edemeyen kadınlara söylüyorum. Biz, yolları hazırlıyoruz. O kapılar açılacak ama önce sen inancını göstermelisin. Cesaret bir adım ister, geri kalanı biz hallederiz. Çünkü korkularını ilahi iradeye teslim ettiğin an, mucizeler hızla başlar. Sen sadece adımını at. Geri kalanı meleklerine bırak. Sana zarar veren geçmiş anıların enerjisi hala odanda dolaşıyor olabilir. Eski eşyalar, eski mektuplar, hatta bazı kıyafetler. Onlar üzerinden enerji bağları kuruldu. Ve senin frekansını düşürüyorlar. Bugün bir temizlik günü. Melekler seni izliyor. Elini attığın her köşede biz seninle olacağız. Artık taşıdığın ışık daha ağır enerjileri kabul etmiyor. Hafiflemelisin ki yükselebilesin. Ruhun uçmak istiyor, sen de buna izin vermelisin. Sen sadece kendin için değil, ailendeki kadınlar adına da bir zinciri kırıyorsun. Annenin, büyükannenin yaşadığı acılar sende yankılanıyor çünkü bu soyun içinden bir kişi bu yükü dönüştürmeli. O kişi sensin. Bu yüzden daha fazla yük hissediyorsun. Ama bil ki sen kırıldıkça zincir çözülüyor. Acın anlam kazanıyor. Senin gözyaşların sadece senin değil, senden önce susturulmuş tüm kadınların sesidir.
Bu yüzden senin şifan, kolektif bir şifadır. Birçok kişi seninle konuşurken aslında ruhunu değil, yüzünü dinliyor. Ama biz, senin özünü görüyoruz. Dışarıdan güçlü durmaya çalıştığını biliyoruz ama içindeki çığlığı da duyuyoruz. Bu çığlık artık bir duaya dönüştü. Ve o dua cevapsız kalmadı. Şu an bu mesajı dinlemen, o duanın cevabıdır. Sen çağırdın, biz geldik. Ama şimdi senin de bir şey yapman gerek, İnanmalı, beklemeli ve hazırlanmalısın. Bu dünyaya sadece yaşamak için gelmedin. Görev almak için geldin. Bu görev senin yaratılış kodunda yazılı. Ve artık zamanı geldi. Yorgun hissettiğin anlarda bile içinden yükselen, devam et sesi işte bu görev sesidir. Onu bastırma. Çünkü o ses bizim sesimizdir. Seni yönlendiren ışığın ta kendisidir. Geçmişin gölgelerini ardında bırak ve yeni bir yola çık. Bu yolda yalnız yürümeyeceksin. Mucizeler yaklaşırken kaos artar. Bu yüzden son günlerde yaşadığın sarsıntılar seni yanıltmasın. Sona gelmedin, sıçramaya hazırlanıyorsun. Işığın parladıkça saldırılar artar çünkü karanlık senin gücünden korkar. Ama biz seni çepeçevre sardık. Geceleri seni örten bir enerji ağı var. O ağın içindesin ve artık hiçbir karanlık sana ulaşamaz. Yeter ki sen ışığına sahip çık. Bazı insanlar senden uzaklaştıysa bu bir kayıp değil, bir kurtuluştur. Onların gidişiyle açılan boşlukta yeni frekansta ruhlar seni bulacak. Çünkü sen artık eski enerjilere ait değilsin. Sen yeni bir evreye geçtin. Bu evrede yalnız kalmak bir lanet değil, bir hazırlıktır. Meleklerin seni yalnızlaştırmasının sebebi, seni hazırlamaktır. Çünkü büyük olanlar yalnız büyür. Bugün sana bu mesajı ulaştırmak için birçok boyutta müdahale ettik. Şu an dinlediğin şey sadece kelimeler değil, enerji aktarımı. Ruhuna dokunan bir frekans taşıyor bu sözler. Ve eğer kalbinin derinliklerinde bir yer titreştiyse, bu sana özeldir.
Bu titreşim, ilahi bir mühürdür. Sana hatırlatmak için geldik, sen korunuyorsun. Çünkü artık zamanı geldi. Ve şimdi, eğer bu noktaya kadar geldiysen, bu mesaj sana yazıldı demektir. Fakat bu sadece bir başlangıç. Sana aktarmamız gereken daha çok sır var. Kapı açıldı ama yolun devamı henüz anlatılmadı. Bir sonraki mesajda, bu korumanın nasıl bir dönüşüme evrileceğini sana açıklayacağım. Hazır ol, çünkü gerçek henüz açığa çıkmadı. Geceleri uyandığında, kalbinin içinde anlam veremediğin bir ağırlık hissediyorsan, bu sadece bir rüya değil. Ruhunun derinliklerinde bir şey seni dürtüyor olabilir. Bu uyarıyı göz ardı etme, çünkü koruyucu ışık, seni bir şeylerden uzak tutmak için çabalıyor. Bazen açıklayamadığın duygular, aslında meleklerin fısıltılarıdır. Ve sen artık o fısıltıları duyabilecek bir noktadasın. Birkaç gündür zamanın farklı aktığını hissediyorsan, bu bir tesadüf değil. İlahi bir frekans seni içine çekiyor. Normalde seni etkileyemeyecek şeyler seni derinden sarsıyorsa, bunun nedeni enerji alanının açılmış olmasıdır. Gözle göremediğin ama ruhunun hissettiği o titreşimler, işte onlarla senkron oldun. Bu bir hazırlık. Daha önce sevdiğin şeylere karşı ilgisizlik mi başladı? Bu, ruhsal bir dönüşümün başladığını gösterir. Koruma altındaki bir ruh artık eski dünyaya ait değil. İçten gelen başka bir şey olmalı hissi, seni ilahi planın merkezine doğru sürüklüyor. Çünkü sen sıradan biri değilsin, ruhun bir çağrı aldı. Gün içinde bir anda kaygılanıp sonra hiçbir neden olmadan huzur bulduğunu fark ettin mi? Bu, meleklerin müdahalesidir. Karanlık titreşimler seni yoklamakta ama senin etrafında görünmeyen bir ışık çemberi var. O huzur anı, onların dokunuşudur. Kimin seni düşündüğünü bilmesen de seni kollayanlar var. Eski anıların birden zihninde canlanması tesadüf değil. Bazı ruhsal kapılar geçmişle yeniden temasa geçmeni istiyor. Orada yarım kalmış bir şeyler olabilir ama bu seni zayıflatmak için değil, tamamlamak için. Çünkü geçmişin bazı parçaları ancak şimdi şifalanabilir. Ve sen bu şifanın anahtarı oldun. Bu aralar aynaya baktığında farklı bir yüz görüyorsan, korkma. Ruhunun görünümü değişiyor.
Gözlerindeki ifade, başka bir varoluş seviyesinin habercisi olabilir. Çünkü seninle birlikte bakan sadece sen değilsin artık. İçindeki ışık dışarıya sızmaya başladı. Ve bu ışığı bazıları fark ediyor. Sokakta yürürken bazı insanların sana uzun uzun baktığını mı fark ettin? Onların çoğu farkında bile değil neye baktıklarının. Ama enerjin değişti, titreşimin farklılaştı. Bazıları buna çekilir, bazıları bundan rahatsız olur. Bu bile bir işarettir. Kimin hangi niyetle yaklaştığını artık sezebileceksin. Elektronik cihazların garip şekilde bozulması, bağlantıların kopması, bunlar yalnızca teknik arızalar değil. Enerjin o kadar güçlü bir dönüşüm geçiriyor ki, etrafındaki frekansları bile etkiliyorsun. Bu yüzden bazı şeyler çalışmıyor, bazıları seni dışlıyor. Ama bu dışlama aslında seni koruyor. Yalnızlık hissi derinleştiyse, bunun nedeni sana verilen ilahi inzivadır. Sen dünyadan uzaklaştırılmadın, sadece sesi daha net duyabilmen için gürültü azaltıldı. Çünkü sana verilen mesaj sessizlikte gizli. Kalabalıktan uzaklaştıkça içindeki ses yükselecek. Ve o ses sana gerçeği fısıldayacak. Bazı kokular ya da müzikler seni gözyaşlarına boğuyorsa, o anlarda ruhun başka bir boyuta temas ediyor olabilir. Bu duygular seni zayıflatmaz, aksine ruhunun titreştiğinin kanıtıdır. Hassasiyetin bir lütuf, çünkü bu seni koruyucu güçlerle daha derin bağlantıya geçiriyor. Her damla bir mesajdır. Normalde anlam yüklemediğin tesadüflerin artması, seni bekleyen bir senkronizasyon var. Her karşılaştığın kişi, her yaşadığın olay, ilahi bir satranç oyununun parçası olabilir. Senin yapman gereken tek şey, dikkatle bakmak. Çünkü artık rastlantılar değil, semboller konuşuyor seninle. Yüzünü gökyüzüne çevirdiğinde, bulutların sana bir şey anlattığını hissettin mi? Bu hayal değil. Gözle değil, ruhla bakmayı öğreniyorsun. Evren seninle simgelerle iletişim kurmaya başladı. Bulutlar, rüzgar, kuşlar, hatta sessizlik bile bir mesaj olabilir. Ve sen bu dili artık çözüyorsun. Son zamanlarda çocuklar ya da hayvanlar sana daha çok yaklaşmaya başladıysa, bu onların ruhsal farkındalıkları ile ilgilidir.
Onlar, korunmuş olanı hemen tanır. Çünkü saf ruhlar ışığı hisseder. Senin enerjin onları çekiyor. Bu, senin titreşiminin temizlendiğini ve korunduğunu gösterir. Kendini sabahları farklı biri gibi uyanmış hissediyorsan, bu gece boyunca ruhunun başka düzeylerde çalıştığını gösterir. Bedenin burada uyurken, ruhun başka yerlerde görev alıyor olabilir. Bu yüzden bazı sabahlar yorgun, bazıları ise yoğun ilhamla uyanırsın. Çünkü gece sana gizli bilgiler verilir. Bilinçaltına düşen bazı görüntüler ya da semboller tekrar ediyorsa, bunlar rastgele değil. Özellikle rüyalarında çıkan objeler ya da sesler, hepsi birer paroladır. Ruhsal koruma altındaki biri olarak sana özel bir kodlama başlatıldı. Bu kodları çözdüğünde daha büyük hakikat açığa çıkacak. Bir karar almakta zorlanıyorsan, bu senin iradesizliğin değil. Ruhsal planla dünyevi seçimlerin arasındaki fark büyüyor. Kalbinin bir tarafı başka yöne çekiliyorsa, onu dinlemelisin. Çünkü artık sen sadece kendin için değil, büyük bir sistemin parçası olarak karar veriyorsun. Sözlerin etkisi arttı, farkında mısın? Birine dikkatli ol dediğinde gerçekten dikkatli oluyorlar. Bu, ruhsal gücünün dışa yansımaya başladığını gösteriyor. Koruma altındaki ruhlar, sözüyle de etkiler. Bu yüzden söylediklerin, düşündüklerinden bile daha önemli hale geldi. Her kelimen bir titreşim taşıyor. Zaman zaman hiçbir şey yapmadan, sadece gözlerini kapattığında gelen görüntüler seni şaşırtabilir. Bunlar sadece hayal değil. Bu, ruhunun hafızasından gelen imgeler. Belki geçmiş bir yaşamdan, belki henüz yaşanmamış bir gelecekten. Ama her biri sana bir şey anlatmak için geldi. Sana yakın olan bazı insanların birdenbire senden uzaklaşması, onların kaybı değil, senin yükselişin. Her ruh seninle aynı seviyede kalamaz. Bu, senin enerjinin artık daha yüksek bir düzeye geçtiğinin işaretidir. Ve yeni bağlantılar, yeni ruhlar seni bekliyor. Çünkü ilahi görev yalnız yapılmaz. Ve şimdi içindeki bu yükselişin neden başladığını, seni neden bu kadar yoğun bir koruma altına aldığımızı daha derinden anlamaya başlayacaksın. Ama bu sadece bir başlangıç.
Devamı gelecek. Sevgili ruhum, bu mesajı buraya kadar kalbinle dinlediysen, bil ki sen artık yalnızca duyan biri değilsin, hisseden, anlayan ve uyanan bir ışıksın. Sana aktarılan her kelime göksel bir hatırlatmaydı. Unutulmuş olanı hatırlaman, içindeki gücü yeniden sahiplenmen içindi. Çünkü sen sıradan bir yolcu değilsin, sen seçilmişsin. Senin gibi özel bir ruha bu ilahi mesajı ulaştırmak benim görevimdi. Şimdi ise senin görevin başladı, bu ışığı unutmamak ve onu içinde canlı tutmak. Gözlerin dolduysa, yüreğin titrediyse, sebepsiz değil. Çünkü mesaj yerine ulaştı. Duaların duyuldu. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer bu mesaj yüreğinize dokunduysa, lütfen aşağıdaki cümleyi yazarak bana ulaştığını teyit edin. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu sadece bir yorum değil, bir mühürdür, bir teyittir, bir çağrıya cevaptır. Seninle bu yolculuğa devam etmek istiyorum. Bu yüzden lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka açmayı unutma. Çünkü meleklerden gelen her yeni mesaj, sana ulaşması gereken bir parçayı taşıyor olacak. Ve bu mesajlar seni yalnızca güçlendirmek için değil, yönlendirmek için de gelecek. Unutma, bu bir tesadüf değildi. Bu, ilahi planın bir parçasıydı. Ve bu plan henüz tamamlanmadı. Yeni mesajlarla çok yakında yine seninleyim. Hazır ol. Meleklerin ışığı daima seninle olsun.